Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, geçen videoda belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar <laughs> deprem oluyormuş yorumda. Neyse abi, geçen videoda belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, VİDEO DÜZENİM adlı video çekiyorum. Artık bu düzene göre video gelecek yani. Neyse o zaman arkadaşlar, zaten video düzenine part part anlatacağım. Hadi videoya geçelim.
Alo. Aşkım tövbe. Alo, alo, alo. Son kez dinle.
Sulu sulu bana bana atıyordu oh oh. Yana yana sağa sola sallıyordu ah ah. Belli ki dünden hazır coşuyordu ya ya. Alem bize akıyordu. Yanaştıkça yanaştı, şaştı. Ben olmam dedikçe o amacını aştı. Hiç işim olmaz dedim de bardağım taştı. Kimden demeye kalmadan.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti, sola çekti, salladı, ben sallandım, sağa sola baktım. Jale'ye uydum, kafayı taktım. Bir titreşim oldu, farkındaydım. Telefonum vibrasyondaydı canım. Çalkala çalkala haller oldu bana jale de jale. Niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana. Az daha diye diye hadi yine baştan.
Evet arkadaşlar, ilk parttan devam ediyoruz. Abi yani siz bana makro demişsiniz. Fakat ben makro değilim. Yani en kısa zamanda atacağım zaten şey videosunu. Arkadaşlar birinci part normal bir şekilde oynayacağım. İkinci part konuya girişeceğim. Yani çünkü bir düzen yaratmam gerekti artık yani. Video düzeni. Yani kaç gibi video atacağım falan yani. Kaç gibi videolar açacağım mesela, örnek olarak kaç günde bir video gelecek, seriler kaç günde bir gelecek, mesela challenge'lar kaç günde bir gelecek, hepsine bahsedeceğim. Bu part sadece oyun oynayacağım arkadaşlar. İkinci part konuya gireceğim. Yani videoyu like at, aman ne oluyor lan? Videoya like atmayı, kanalda da abone olmayı unutmayınız. Abi çoğu kişi bana makro demiş zaten. Ben bunların hiçbirini takmıyorum. Tamam mı? Ben bunlar... Oha çüş. Arkadaşlar bu arada sadece bir videoda 12 abone olduk yani. Sizlere çok teşekkür ederim. Bir videoda tanınmaya başlayan herhalde şu sıralarda Ki kişilerden biri benim büyük ihtimalle. Arkadaşlar beni bir 3K abone yapalım yani. Disguise yetkisini çok istiyorum. Çünkü target atıyorlar. Bu arada Emre TK Gamer hesabım arkadaşlar. Solo'da takım olduğum için, sadece solo modlar için takım olduğum için bir hafta boyunca ban yedim. Meğerse öyle olmadı. Ne oldu hemen söyleyeyim arkadaşlar. Birisi bana saldı, tamam mı? Ben de ona dedim ki kanka sonda VS atalım dedim. O da tamam dedi ve bunu birisi videoya almış. Bir de ben ona set atmıştım. Ve bu yüzden de bir haftalık ban yedim kendi normal hesabıma. Seyit'in hesabındayım. Ona da buradan çok çok selam olsun. Neydi? Oha, tam 2 dakikada bitmiş. Neyse arkadaşlar, hadi ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Yani ikinci part. Arkadaşlar bu partta konuya girişeceğim. Arkadaşlar öncelikle şöyle olacak. Benim şeyimce, yani benim düşüncemce. Yani böyle videolar iki günde bir video gelecek arkadaşlar. Fakat iki günde bir video gelecek. Fakat arkadaşlar iki günde bir video gelecek. Fakat bir dakika, ne diyeceğimi unuttum. İki günde bir video gelecek arkadaşlar. Fakat yani eğer seri ise 5 günde bir video atacağım yani. Ben video çektim fakat fikrimi değiştirdim, tekrar çekiyorum. 2 günde bir video atacağım eğer challenge ve benzeri bir şeyse yani. Fakat seri ise bölüm bölüm yani, mesela örnek veriyorum. Örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Mesela sosyal deney şeyi. Sosyal deney şey, ya bak gene söyleyemedim. Kekemuk oldum ya. Bir dakika. Biraz konuşmayacağım. Sosyal deney şeyi arkadaşlar, bölümleri. Eğer ben 5 gün boyunca video atmadıysam 5. gün kesinlikle ve kesinlikle video gelecek. Sabahları videolar gelecek arkadaşlar. Yani gecenin 4'ü 5'i gibi video gelebilir yani kanala. İkindin ve benzeri atamam çünkü ikindin ve benzeri oyun oynuyoruz. Zaten interneti çökertiyor şeyler video yüklenirken. İnternet isyan ediyor. Kendisi isyan ediyor. İşte söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, öyle olacak. Konuşarak da bu partı bitirdim inşallah. Bu part çıkar yani, ağzım kurudu. Şöyle direkt bir ortaya gidelim diyecektim, zaten buradan gidilmiş. Ben gittim büyük ihtimalle buradan. Arkadaşlar belki bu videodan sonra şey gelebilir, mouse cam gelebilir. Onun için prodüksiyona ayarlamam lazım yani. Küçük bir prodüksiyon yapmam lazım. Neyse arkadaşlar, 3. parta geçelim.
Geçelim, neyi bekliyorsunuz? Ben videoyu durduracağım şimdi. Evet arkadaşlar, 3. parttan devam ediyoruz. Arkadaşlar direkt ortaya yardıracağım ben. Benim her zamanki taktiğim de bu. Arkadaşlar şeylerde bayağı iyi demişsiniz, makro demişsiniz ama biraz da iyi yönden bahsedeyim. Kalite bayağı iyi demişsiniz, 720 piksel. Fakat yanda çıkan ekranlardan ona biraz kötü demişsiniz yani. Arkadaşlar o sorunu bu videoda düzeltmişimdir büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimallerle düzeltmişimdir o sorunu. İşte belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, böyle olacak video düzenim artık bundan sonra. Zaten ön tanıtımını da atacağım YouTube'a. İşte bu video gelecek diye izlemeyi unutmayın diye atacağım ön tanıtımını arkadaşlar. Bu arada adamlar bana efsane target attılar. Bu da Seyit'in yan hesabı arkadaşlar. Bana verdiği için teşekkürler. Yani şu banım açılana kadar bu şeyde çekeceğim. Bu hesapta çekeceğim videolarımı. İşte dediğim gibi 2 günde bir video gelecek eğer challenge'sa. Fakat bir seri ise 5 günde bir gelecek arkadaşlar. Ben önceden fikir verdim fakat şimdi fikrimi tekrar değiştirdim. Aynen kapayım kanka. Teşekkür ederim söylediğin için. Söz kapayacağım. Senin sözün için bak. Söz veriyorum sana, söz veriyorum ki kapayacağım. Öl kankam, sen de öldün, güzel. Arkadaşlar beni böyle bir 3K abone yapalım. Bu arada geçen videoda şey yapmayı unutmuşum. RC çekilişini nasıl katıl, yani şeyi açıklamaya yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Bu videoda söylüyorum. Arkadaşlar abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yoruma yazıyorsunuz ki katılıyorum, oyun isminizi yazıyorsunuz. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Kazanırsınız fakat ben bakıyorum yani abone oldunuz mu diye. Eğer abone olmadıysanız başka birisine tekrar çekiyorum. Ben kazanan kişiyi zaten bir videoda söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar, hadi bu kaçıncı? Üçüncü part zaten. Neyse bitirişi yapalım arkadaşlar. 3 partı arda arda çıkardım yani. Efsaneyim. Arkadaşlar işte dediğim gibi 2 günde bir video gelecek. Bu kısa bir video olmuş olabilir. Yani güzel renkler attım. Bunu hiç böyle montaj falan uğraşmayacağım. Bu sadece video düzenimi adlı bir video olacaktı. Neyse arkadaşlar, o zaman bitirişimizi yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bye.